Van'da ata tohumu üreticisi Ramazan Duman, çöpe atılan 5 litrelik pet şişelerle hem geri dönüşüme katkı sağlıyor hem de susuz tarım yapıyor. Van'ın Merkez Tuşba ilçesinde 6 yıldır ata tohumu üretimi yapan Ramazan Duman, bu yıl küresel ısınmaya dikkat çekmek için ilginç bir tarım yöntemi kullandı. 5 litrelik pet şişeleri toplayan Duman, bu petleri araziye gömerek susuz tarım yapıyor. Şu ana kadar fidelere sadece can suyu veren Duman, bu yöntemle bir taraftan kuraklıkla mücadele ederken bir taraftan da geri dönüşüme katkı sağlıyor. Pet şişeleri havadaki nemi suya dönüştürüp bitkinin su ihtiyacını karşılarken bu ilginç yöntemle %90 civarında su tasarrufu sağlanıyor.
6 yıldır Van'da tohum üzerine çalışmalarım var. Ata tohumu üzerine çalışmalarımız var. 250'den fazla çeşidimiz olup işte bazen böyle büyük çaplı üretim yapabiliyoruz. Bu yılda küresel ısınmaya dikkat çekmek için değişik bir üretim yöntemini gösterdik. Yani susuz tarımda olabiliyor. Yani az suyla, hemen hemen hiç kullanmadan suyla da tarım olabildiğini insanlara göstermeye çalışıyoruz inşallah. Sadece can suyuyla bu gördükleriniz şu ana kadar halinde hiç suya ihtiyaç duymadılar. Çok çok isteseler Temmuz ayının çok sıcağında belki bir kere ihtiyaç duyarlar. Başka ihtiyaç olacağını zannetmiyorum. Belki ona bile ihtiyaç olmaz. Hem geri dönüşüme katkı sağlamış olursun. Mesela biz bidonlarımız süt kullanmış bidonlar, çöpe gidecek bidonlardı. Onları kullandık. Alt tarafını keserek. Suyu içerisinde devir daim yapıyor. Hem mini sera oluyor, malç etkisi yapıyor. Yani bitki hemen hemen hiç suyla susuz yetişiyor. Susuz tarım zaten bu. Verimde bir değişiklik olmuyor. Kendileri de deneseler görürler zaten. Özellikle kavun karpuzda daha lezzetli kavun karpuz elde edeceğiz inşallah. Çalışmalarımız hepsinde farklı çeşit domates türleri var. Biz zaten tohum üzerine çalışmalarımız olduğu için burada biber türlerimiz var. Bölüm bölüm ayırmışız cinsler arasında karışık olmasın diye.